Feminhum zalimun li nefsi. Demek ki bu ümmet içerisinde bir kısım nefsine zulmeden. İşte günahkar. Ve minhum muktasit buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu kitaba varis olanların ikinci sınıfı da kim? Orta yolda olanlar. Yani harama helale falan böyle dikkat ediyor, yaşamaya çalışıyor, gayret ediyor. Böyleleri de var. Bakın Rabbimiz bizi nasıl anlatıyor ya. Çok acayip, etkileyici bir şey ya. Böyleleri de var. Orta yol yani ne demek orta? İyidir yani. Haram helale falan dikkat eder ama öyle müstahabı, edebi vesaire falan işlemeye öyle çok fazla bir rağbeti yoktur. Dini böyle sınırlarda yaşar. Harama düşmemeye çalışır. Farzları da yerine getirir. Ama sünnetleri, edepleri, müstahapları yerine getirmede o kadar böyle bir rağbeti yoktur yani. Sünneti çok rahatlıkla terk eder. Bunlar da işte orta sınıf. Böyle bu kitaba varis olanlarda bir de ne var? Bakın son sınıf. وَمِنْهُمْ سَابِكُمْ بِالْخَيْرَاتِ بِاِذْنِ اللّٰهِ. Ama üçüncü bir sınıf var ki hayırlarda yarışırlar. Öyle de kullarım var benim bu ümmet içerisinde buyuruyor Cenab-ı Hak. Hayır. Bir yerde bir edep mi var? Onu yerine getirmek için adeta canını ortaya koyar. Bir sünneti ihya etmek için her türlü gayreti ortaya koyar. Büyükler hep böyle büyük oldular yani cemaat-i Müslüman. Bir eski hocalarımızdan birisi anlatıyor. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Karadeniz seferine çıktığı zaman da orada sohbetler yapar. Belli bir müddet kalır. Emri bil maruf faaliyetleri, oradaki o bölgelerdeki ihvanın derdini dinlemek, derslerini değişmek vesaire hemhal olmak. Ondan sonra da İstanbul'a dönmek üzere böyle bir programı olurmuş. Yine böyle bir yıl gidiyor Karadeniz'de sohbetler oluyor vesaire. Ta Rize'den işte öteye Ardeşen var. Ondan sonra o bölge. Oralarda sohbetler yaptıktan sonra Efendi Hazretleri İstanbul'a dönüyor. Daha sonra bir gün sonra diyor orada görevli olan bir hocamız bir gün sonra beni aradı diyor. Dedi ki ben tekrar Trabzon'a geliyorum. Allah Allah, daha yeni dönmüştüm. Merak ettim diyor, acaba beni Trabzon'dan alırsınız diye. Resul Hoca'ya da haber ver diyor. Rize, o zaman Rize'deki merhum Resul hocamız, Trabzon'da buluşalım. Bir gün sonra gelince uçaktan Efendi Hazretlerini götürüyoruz. Arabada diyor, tabii merak etti yimizi, anladı Efendi Hazretleri yani. Sonuçta bir gün, birkaç gün olmuş olmamış İstanbul'dan tekrardan dönünce Karadeniz'e buyurmuş ki Efendi Hazretleri, ya burada birisi varmış Rize tarafında Ardeşen, o köylerden birisi, adresini alıyor Efendi Hazretleri. Adam sakalı yok. Sakal bırak diye kendisine söylenince demiş ki ben bu sakalı demiş sadece Mahmud Efendi bana bırak derse bizzat bırakırım demiş. Onun için geldim diyor Efendi Hazretleri. O adama gideceğiz köye, onu bulacağız, ben ona sakal bıraktıracağım diyor. İstanbul'dan Ta Trabzon'a, oradan Rize'nin işte köylerinden bir köye gidiyor. Adamı buluyorlar, gidiyorlar. Baktık diyor orada adam evinde falan yok. Nerededir? Resul Hoca aramış, adamı tarlada buluyor. Diyor ki ona eve kadar gel diyor. Niye diyor adam, ne oldu falan, niye gelecekmişim eve? Ya İstanbul'dan Mahmud Efendi geldi diyor falan. Ya git işine diyor adam. İnanmıyor tabii. Ya gerçekten diyorum diyor, geldi işte falan, adam bir geliyor. O zaman işte Efendi Hazretleri buyurmuş ki ona, ben küçük Mahmud senden sakal istiyorum, sakal dileniyorum, o sakalı bırak diye orada ona Efendi Hazretleri sakal bıraktırıyor. İşte kıymetli Müslümanlar, sabikum bil hayrat. Bir de bir yerde bir hayır var, bir yerde bir sünnet, bir edep varsa ona koşturmak bizim için yani filan bir adamın sakalı işte. Bıraksa ne olur, bırakmasa ne olur diye bakarız biz meseleye ama öyle değil. Biz onun ehemmiyetini belki göremediğimiz, anlayamadığımız için böyle rahat davranabiliyoruz. Yani büyükler bir edebi bile terk etmemek için canlarını ortaya koyarlar. İslam'ı bu hassasiyette yaşarlar. Cenab-ı Hak da bu ümmet içerisinde böyleleri de var buyurarak, yani bu kitabı varis olmuş, bu kitabın mirasçısı olmuş böyleleri de var. Hayırda yarışırlar. Yok mu ya daha böyle hayırlı bir şey? Yok mu böyle şeyler daha yapalım? Hocam yok mu amel edebileceğimiz başka bir şeyler diye amel edebilecek bir husus ararlar. Allah Teala cümlemizi o zümreden eylesin. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, "Zâlike huvel fadlul kebîr." İşte asıl büyük olan üstünlük budur. Hangisi? Hayırlarda yarışmak. Hayırlarda yarışmak. İslam'ı yaşayabilmek için bu dini isteyerek, rağbet ederek yaşamak. Allah cümlemizi böyle eylesin. Her türlü eşrarın şerrinden muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak bizleri, ehlimizi, ailemizi, neslimizi Kur'an ehli eylesin, takva ehli eylesin, namaz ehli eylesin, teheccüd ehli, zikir ehli eylesin. Ehli fısık, ehli küfür, ehli fucur olmaktan muhafaza buyursun. Hanelerimize huzur, saadetler ihsan eylesin.